Selam kanalıma ve hayatıma yeniden hoş geldin. Şimdi ben hazırlandım, giyindim, kuşandım ve bir bakalım kimi bekliyorum. Bingo! Betüş'ü bekliyorum. Şimdi Betüş yolda Ikea'ya geçiyor. Ikea bize çok yakın olduğu için ben daha evdeyim. Yaklaştığında haber verecek. Hemen ben de Ikea'ya geçeceğim. Orada buluşacağız ve daha sonra Betül işte bir şeyler bakacak oradan derken akşam bize geçeceğiz. Tunca da buraya gelecek ve bu karantinayı bu hafta sonunu birlikte geçireceğiz İnşallah. Şimdi ben son hazırlıklarımı yapayım. O da nedir? Mesela çantamı falan doldurayım, alacaklarımı alayım, unutmayayım falan gibisinden şeyler. Bir de bugün çok enteresandır ki sabah kar yağıyordu. O yüzden ben böyle giyindim. Bayağı da soğuktu. Şimdi güneş açtı. Telefonum. Telefonum. Hı, Betüş yazıyor çünkü. Bakalım neredeymiş. <laughs> Deli bu kız ya vallahi. Neyse öyle ben Betül'e cevap vereyim. Daha sonra tekrar açarım. Kamerayı yanıma alıp almamak konusunda gidip geliyorum. Ama alırım diyelim ki çok kalabalık, bulaşmam. Ama biraz tenhaysa bir şeyler çekmeye çalışayım senin için. O zaman şimdilik iyi seyirler. Bir de bir şey söyleyeceğim ben. Şimdi benim de dikkatimi çekti çünkü. Şu nevresim takımını almıştım ya çantamı hazırlarken. Yani yıkayıp kurutup bunu seriyorum. Çünkü hiç mi kırışmazsın ya? Hiç mi yormazsın insanı? Yani gerçekten çok güzelmiş. Bundan birçok kişi almış bu arada. Bana Instagram'dan atıyorlar. Biz de aldık, ben de aldım diye. Dur ışığı açıp göstereyim. Ve alan herkes o kadar memnun ki, o kadar hoşuma gidiyor ki benim önerdiğim bir şey alıp da memnun kalınması. Gerçekten çok güzel. Yani bunun linkini çok bıraktım ama istersen tekrar bırakabilirim. Şöyle yakından da dokusunu göstereyim. Fiyat performans olarak aşırı güzel bir nevresim takımı. Yani aşırı güzel. Zaten kaktüs aşkımızı da kimse <laughs> sorgulamasın. Hoşuma gidiyor. Dediğim gibi benim yatak odama da çok yakıştı. Şöyle içinde sarıların olması, işte sarı detayların olması, şöyle falan gibi düşünebilirsek. Bu arada fon perdelerimi de normalde şöyle yapıyordum ya. Vazgeçtim, yapmayacağım. Aa, karardı. Böyle daha güzel oldu gibime <laughs> geliyor. Bu arada şey diyeceğim. Bu bir daha şeymiş gibi gözüküyor ama aslında değil. Bu ev yamuk. Ev böyle verev gidiyor. Yatak düz duruyor. <laughs> Biraz enteresan bir durum söz konusu ama neyse, konumuz o değildi. Konumuz nevresim takımıydı. Açıklamalar kısmında veya yorumun en başında ulaşabilirsin. Gerçekten çok güzel. Şimdi ben çantamı hazırlamaya devam edeyim. Ne koyduk? Cüzdan koyduk. Başka? Kolonya. Kolonya koyacağız. Maske koyacağız. Onları da halledeyim ve artık çıkayım ben de. Betül. Nasıl oyuncakları ortada kalmış. <laughs> Biz buluştuk.
Evet, ben şu an kendimi kaybettim.
Aynen. Ben nasıl oyuncaklarıyla oynuyorum biraz işte. Bir, iki, üç.
Ama sevmiyorum. Bunu beğenmedim.
Ha böyle sev, evet sen daha gri biliyorum. Öyle geldik işte biz. Yani ayrı ayrı geldik.
Allah'tan dolap bakmaya geldik.
Buluştuk. <laughs> Dolap hariç her şeye baktık şu an.
Dolap hariç her şeye bakıyoruz şu anda.
Aynen. Ama olsun, daha yeni başlıyoruz. Devam. Buradan sevgili Türk müteahhitlerine, mimarlarına <laughs> sesleniyorum. Bizim canımız can değil mi ya? Elin İskandinav'ı yapmış, siz niye yapamıyorsunuz? Bu mutfağa bayıldım. Yemin ediyorum çok güzel.
Çok büyük bir mutfağın olması lazım.
Kıskançlar hemen geldiler. Hı hı. Nasıl odasını tasarlıyoruz. Evet, teyzesi olarak ben de iş başındayım. Şimdi Betüş dolabı tasarlattı. Şifonyer seçiyor. Bir de bir şey daha halletmeye çalışıyor. O yüzden bayağı git gel yapıyor. Ben de oturdum artık. Ama teyzelik bunu gerektirir. Asla yalnız bırakmıyorum. Evet. İleride söyleyeceğim. Ey gidin Nas diyeceğim. Annen dolabını tasarlarken yanında ben vardım.
Ya bitmiyor, bitmiyor.
<laughs> Kolay gelsin vallahi kankicim. Daha yeni başlıyorsun bir de.
Evet, daha yeni başlıyoruz. Yapacak bir şey yok. Onun için her şey.
Aynen.
Ama zevkliymiş kız.
Evet, ben de eğlendim.
Evlenirken kendime tasarlatmadım böyle vallahi billahi.
Hep hep bu kızlar çok ballı oluyor, çok.
Aynen ha.
Ki her gelişimde en az bir peçete alma huyum ne olacak? Bilmiyorum. Bir takım yaramazlıklar yapmış olabiliriz.
Asla hiçbir şey almadık.
Ama asla hiçbir şey almadık. Kimseye çaktırmıyoruz.
Hiçbir şey almadık.
Ve şu an tek amacımız <laughs> kasaya gitmek.
Ay bir şey beğendim dur.
Gene bir şey beğendi bak. Aa evet, bak, bak bu çok güzel Beto. Bu, bunu ben de çok beğendim. <gasps> Ay şuna bas, üstünde yat uyu. Çok güzel.
Ama rengi iki seçenek var.
Evet, iki renk var. Evet, o kötü.
Bu uymuyor bana.
Aa, böyle sepet birazcık doldu. Olsun.
Çok az çıkın.
Canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi neyi bulamadım?
Bulamadım.
Banyoya mı?
Evet.
Bulunur. Bulunur. Sen merak etme. Ama var bir şey söyleyeyim mi? Bir daha evlensem bütün evimi direkt Ikea'dan düzerim. Hiç başka hiçbir yere gitmem. Hani anladın mı? İlk Bu kız yine dayanamadı. Evet. Şunları görüp beğendim. Muma ihtiyacım vardı ama şu ikisine görür görmez bayıldım zaten. Şimdi Betom'un arkasında daima <laughs> sıradayım.
Hep senin suçun. Ben hiçbir şey almadım.
Her şey benim üstüme atıyor ya. Şimdi ödeme kısmındayız, hayırlısı. Ve biz şimdi eve geldik. Gelmiş bulunmaktayız ve hemen üzerimi değiştirdim. Aldıklarımız arabadaydı ve Ero onları şimdi çıkardı yukarıya. Sağ olsun canım aşkım bebeğim. Tunca da trafiğe kaldığı için şimdi onu bekliyoruz. Gelmek üzere ama bütün gün dışarıda olduğumuz için haliyle ben yemek yapamadım evde. Yaparım diye tahmin ediyordum ama işimiz uzadı. Geç geldik ve çok acıktık. O yüzden dışarıdan yedik. Tunca'ya da mecbur öyle yapacağız. Sonra ben hemen çay suyu koydum. Çayı falan demledim. Sonra çay, sohbet, muhabbet derken takılırız. Ama şimdi ben şuranın perdesini kapatayım. Ikea'dan neler haşırtlamışım. Hep beraber bakalım aşkım.
Haşırtlamışsın değil mi?
Ama çok fazla bir şey almadım.
Sen görürsün sen.
Gerçekten almadım.
Sen var ya sen. Çiçeklerine bakıyor musun?
Seni çok seviyorum aşkım. Bakıyorum çok güzeller.
Çocuk tuttu.
Normal.
Eren çok mutlusun aşkım.
Arkadaşları geldi.
Açın açın. Açın açın.
Kapının kapının önünü açın. Açın açın açın. Bak açın yani, anladınız mı?
Allah!
Oo, buyurun Tunca Bey, buyurun.
Selamünaleyküm. Oturun geliyorum.
Aleykümselam.
Oturun.
Gördün mü Tunca senin yüzüne bile bakmadan tuvalete koştu.
Evet.
La oğlum ben onun halinden anladığım için.
Oo. Oo. Evet, biz şimdi eve geldik demiştim zaten. Çay muhabbeti falan oldu. Yalnız ben Ikea'dan aldıklarımı göstereceğim. Çünkü açıp kullanmak istiyorum bir an önce. Öncelikle şöyle kahve yanı bardak gördüm. Çok hoşuma gitti. Hemen Betül kanka dedim bu çok güzelmiş. Betül de aldı bundan. Tabii ki ben de aldım. Şöyle açıp bakalım. Bu arada kahve yanı için biraz büyük ama çok güzel, yani nasıl söyleyeyim, böyle az bir içecek içmek istediğinde bile kullanabilirsin. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. altı tanesi ne kadardı ya? Allah, fişim de çantamda kaldı. <laughs> Yoksa söylerdim ama sorarsam bakarım, yorumlarda cevap veririm. Gerçekten çok güzel bu. Sevdim, çok beğendim. Hemen şimdi iki tanesini yıkayacağım. Hepsini yıkarım da makine yeni yıkandı, bitti. Onları boşaltmam lazım. Biz Betül'le kahve içeceğiz. Eren'le Tunca çünkü şu an çay içiyor. Onlar sonra içeceklermiş kahve. Ama biz çok yorulduk. Bir yorgunluk kahvesi içelim diyoruz. Şöyle çok güzeller. Aşırı hoşuma gitti. Valla orada gördüğümde çok hoşuma gitmişti. Evinde de bir ayrı hoşuma gitti. Daha sonra şöyle bir şey gördüm. Betül Amerikan servis bakarken ben de şöyle mutfak masasının üstünde ben çok seviyorum normalde. Runner gibi bir şey gördüm. Baktım işte aman dedim, boş ver dedim, şimdi gerek yok dedim. Çok da beğendiğimi görünce Betül sen git bunu al hediye bana. Canım çok teşekkür ederim kankicim, tekrar kesene bereket. Çok güzel. Bunu hemen sermek istiyorum. Aşırı hoşuma gitti. Ve böyle kumaşı da çok böyle kalın, hasır gibi, hani öyle adi bir şey de değil zaten, bayağı kalın. Gerçekten tekrar teşekkür ediyorum kankime. Daha sonra benim masam, mutfak masamın üstünde Ikea'nın peçeteliği var ve ona normal peçeteler olmuyor, konmuyor inceden. Onun için şöyle bir peçete aldım. Gayet sade. Sonra benim tüy toplayıcım bitmişti evde ve e, şu rayı bozulmuştu. Rossmann'dan almıştım. Ikea'nınkini aldım ve yanına da şöyle yedek dört tane daha ekledim. Toptan aldım. Zaten indirimdeydi bunlar. Sonra şöyle makyaj masama arta kalan şeyleri koymak için fırçalık gibi, kalemlik gibi düşünebilirsin. Böyle gold bir şey aldım. Çünkü benim yatak odam gold detaylı olduğu için öyle gerekti. Daha sonra şöyle iki tane mum arasında gittim kaldım. Mum, kokulu mum çok severim. İki tane mumun arasında gittim kaldım. En son buna karar verdi Betül, dedi bu daha güzel kokuyor bence diye. O yüzden şöyle bir tane dondurmalı, vanilyalı da diyebiliriz. Öyle bir kokulu mum aldım. Aa, çok güzel. Çok güzel kokuyor. Bunu hemen mutfakta yakacağım. Çok güzel kokuyor. Şuna bakarken şunu gördüm. Çok güzel dedim. Normalde hiç böyle bir şey almak istemiyordum. Ama çok hoşuma gitti. Böyle eski zaman emayeleri gibi. Hemen Betül'e dedim kanka bu çok güzel, alıyorsan bundan al diye. O da aldı. E tabi biz bunları alınca içi boş kaldı. İçinde şöyle şekilde Böyle çok tatlı bir çiçek oldu. Bunu da mutfak masasının üstünde çok güzel ve sevimli olarak kullanabilirim. Yani şunu düşünürsek şöyle şu şekilde çok tatlı olur bence. Böylelikle iki alışverişim bu kadardı benim. Şimdi gel burayı topla Hande. Onları bir göstermek istedim çünkü açtıktan sonra ne onu oradan topla bunu buradan topla gösteremeyecektim <laughs> dedim, birden göstereyim. Toplamda tüm bunlara yüz elli lira bir para ödedim Ikea'da. Çünkü mesela bunun bilmem kaç paradan bilmem kaç paraya dönmüş. Gene aynı şekilde bu biraz indirim de vardı sevgililer günü olması ne de. Nile de çok güzel bir şey yaptım yanlışlıkla. <laughs> Gerçekten. Neyse öyle. Biz şimdi keyfimize devam edelim. Ara sıra tekrar görüşürüz.
otuz otuz iki.
Ama çok zevkli mesela bu odada oyun bak mesela gerçekten iç açıcı mesela bu oda. Ben Hande'ye onu söyledim.
Bu oda güzel, ben beğeniyorum bu odayı.
Evet, salondan daha çok böyle
Kanka bu oda çok bu rengi oldu.
Ya benim hoşuma da gidiyor böyle bir taraf beyaz, bir taraf farklı bir renk.
Evet.
Güzel. Ben mesela odaya çok uygun konseptteyim bu akşam.
Bir de bu.
işte mesela
Evet bak.
Sarılar, sarı, kesinlikle aynen.
Kaybolacaksın kanka. Böyle yaptığın zaman kay kaybolacaksın.
mesela diyorum ki işte başlayamadık bir türlü, dur.
Ne yapıyorsunuz be siz? İyi ki doğdun Tunca.
Ya yok artık ya.
İyi ki
İyi ki doğdun.
Oo.
doğdun Tunca. <laughs> Kendi üfledi.
Kanka ben kendisi.
Oğlum sen niye üflüyorsun?
Eren kıskanıp kıskanıp pastayı üfledi aşkım.
Ben üfleyeceğim ya.
<laughs>
Kanka kusura bakma ya.
Ya var ya.
Dilek bari.
Hadi hadi iyi ki doğdun Tunca.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ya.
Sana diyorum git belin ağrımıştır, gelmiyor.
Bu ne oğlum? İyi ki
Mutlu yıllar
Ya.
varsın.
kanki.
Nesin babası. Adam.
<laughs>
Eyvallah.
Ne demek kanka, aşk olsun.
Alttan üfleyeceğim şu dalgalar etrafa gitsin.
<laughs> Çikolatalar dağılsın diye.
Gençler. Bravo. İyi ki varsınız gençler valla.
Sen iyi ki varsın.
Ya.
Nice mutlu yıllara hep beraber.
Ha, eyvallah. Oğlum biz yaptık ama bunu, bunu, bunu niye tekrardan?
<laughs> Kopya çektik biraz.
Çekmez misin yani?
Eyvallah. Diyor içeri gelsene, içeri gel. Ne var içeride diyorum abi, bırak oturalım şöyle.
Çok iyi oldu.
Tunca'nın geçen hafta doğum günüydü ki gene yasağa denk geldi.
Eyvallah. Canım benim. Mersi.
Cumartesi günüydü çünkü gidememiştik. Böyle de olunca çok güzel denk geldi ve tekrar iyi ki doğdun.
Aynen. Güzel oldu.
Nice mutlu yıllara hep beraber ailenizle.
Canım benim, teşekkür ederim valla inşallah.
Ay inşallah.
Ağzımız tatlansın muhabbetinde.
Şimdi ben runner'ımı serdim, dayanamadım. Çok merak ettik Betüş'le zaten. O kadar güzel durdu ki. Yani zaten kalitesinden bahsetmeyeceğim bile. Hakikaten orada çok daha başka runner'lar da vardı ama yani en güzeli buydu ve aldığımız saksı işte mumlarla falan çok tatlı oldu böyle şu şekilde. Betüş de çok beğendi zaten.
Aynen.
Teşekkür ederim kanka tekrar. Vallahi var ya çok güzelmiş.
Ay güle güle kullan. Çok güzel. Allah çok beğendim.
Sağ olasın. Dayanamadım, masayı açtım ve böyle çok daha güzel oldu şöyle şu şekilde ki tam masaya göreymiş.
Evet.
Zaten bu masa da Ikea'nın. <laughs> O yüzden tam oldu şöyle şekilde. Bak şimdi bir şeyler daha ekleyeceğim, bekle. Bir de şöyle bir denedik ve gerçekten böyle de çok güzel oldu. Yani ne koyarsan koy o kadar güzel oluyor ki. Masa büyük olunca bir de şuralarda alan kalıyor ya. Bu açıdan da iyi oluyor. Bunlar ortada. Ben çok tatlı duruyor.
O dünkü halimden eser yok şimdi. Günaydın, biz kalktık, kahvaltımızı ettik bir güzel vallahi. Oh, ben de çok özlemişim kalabalıkta kahvaltı etmeyi. Şimdi hemen mutfağı hallettim, gidiyorum. Ne yapacağım biliyor musun? Aslında hiçbir şey yapmayacağım, oturacağım boş boş. Oh be, kendime geldim. Şöyle bir makyaj yaptım, saçım başımı taradım <laughs> dedim o sabah deli kız gibi. Şimdi Betüş de tabii ki.
Makyaj yapınca kameralara <laughs> nasıl çıkıyorum hemen.
Senin makyaja ihtiyacın yok, seni güzelleştiren şey böyle.
<laughs> Sen var ya sen.
Ben çok fenayım.
Nasıl bir... Evet çok fenasın.
Ben çok fenayım ben var ya.
Ağzın çok iyi laf yapıyor.
Sen <laughs> kayınvaliden beni niye çok seviyor sanıyorsun? <laughs> Şaka bir yana öyle işte, şimdi Eren de geldi. Zaten bugün çok erken geldi. O biraz bir şeyler atıştırdı. Birazdan da mutfağa gireceğim. Artık akşam yemeği için hazırlıklara başlayacağım. Ama öncelikle şöyle biraz oturup keyif yapıp muhabbet edelim bence.
Evet.
Akşam çünkü maç varmış Beto.
Aa, değil mi? Hiç şaşırmadım.
<laughs> Aynen, o yüzden e, şu an edebildiğimiz sohbet gel.
Olabilir. Çok normal. <laughs> Yani.
Öyle Tunca ile Eren mutfakta haber izliyorlar. Biz de buradayız.
Bildiğin yer değiştireceğiz. Onlar çıkacak oradan. Biz gireceğiz yemek için.
Aynen, biz geçeceğiz. <laughs>
Ya bir türlü bir araya gelemiyoruz.
Vallahi aynı evin içinde yabancılaştık iyice. Neyse o zaman yemek yaparken görüşelim. Tunca. Tunca Bey'i rahatsız ediyoruz.
Tamam.
Bilgi işlem tribinde o şu anda bak.
Bütün gün işte uğraş, hafta sonu da hafta sonu da sizin işlerinizle uğraşıyorum.
Aslında sadece bir bilgisayarla işi var. Aşkım bak benim vlogumu iptal edeceksin orada yalandan uğraşırken. Ya nelere basıyorsun?
Kanka gel gel, surat ifadelerine bak.
Bunun şifreyi girin.
<laughs> Evet sen bu taraftan.
Sanki Fatih Terim. <laughs>
Sadece bir bilgisayar.
BIOS açılmıyor bak. Alo. BIOS'a giremiyoruz.
Diğerleri boşuna açık he. Yani bir tanesi...
Bunun şifresini.
Hande Eren otuz dört.
Her gelen aynı şeyi söylüyor, açılmıyor.
Ciddi misin sen?
Sana yalan söylüyorlar aşkım girmemen için.
Her gelen aynı şeyi Hande otuz dört.
Hayır be ya.
Biz, biz bilmiyoruz Hande otuz dört yapmayı. Bu kadar işimin içinde bir de bu şifreyi diyor. Aha.
Oyun oynuyor bu kadar işin içinde.
Bakayım işiniz ne?
Hande Eren otuz dört yazıyor, gene yok.
Şimdi ben mutfağa geçiş yaptım. Hemen bir saçımı toplayacağım. Daha sonra ocağa mercimek çorbası koyayım diyorum. Şöyle sıcak sıcak mercimek çorbası içelim. Daha sonra da fırında tavuk gibi bir şey yapacağız. Beto dedi o güzel oluyor, ondan yapalım diye. Yanına pilav, salata falan böyle bu akşam da doyarız. O zaman hiç hızımı kaybetmeden hemen başlıyorum. Mercimek çorbasını yapayım. O hazır dursun, beklesin biz.
Ben mercimek çorbasını böyle kavurarak yapıyorum. Çok daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Bir de havuç koymuyorum çünkü havucun tatlımsı tadından da hoşlanmıyorum. O yüzden şimdi güzelce hepsini kavurdum. Salçasını da ekledim. Sıcak suyunu ekledikten sonra işte iyice yumuşayana kadar kaynatıp blenderla geçirip biraz da öyle kaynatacağım. Suyun... <laughs> Aşkım ya. Ben şimdi e, suyunu ekledim çorbanın, iyice yumuşayana kadar patatesin falan kaynatacağım. Ondan sonra blenderla geçeceğim. Tuzunu ve karabiberini de bu aşamada ekledim. Hani bir daha unutmayayım diye. Bence güzel olacak. Bakalım inşallah. <laughs> Böyle normalde güzel oluyor da bir misafir birisi varken olmuyor ya. O çok sinir bozucu değil mi?
Sevgisi.
Ama sen asla müsaade etme, tamam mı? Sakın. Kolay gelsin. Şimdi çorbam neredeyse hazır, böyle kaynamaya bıraktım. Yarım ateşte yavaş yavaş kaynıyor. Burada pilav için arpa şehriyelerimi koydum. Ve fırında da şöyle bir şey var, şöyle bir güzellik var. Bunları da hallettim. Ondan sonra şey biraz dağıldık. Bir de şöyle Amerikan Rus salatası gibi bir şey yapacağım. Bir de normal salata yaparım. Ondan sonra yiyelim, vallahi acıktım. Onları hiç düşünemiyorum. Gençler hazır mıyız?
Evet.
Hadi afiyet olsun.
Ay Hande ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Biz
Evet.
Ellerinize sağlık.
hazırız da sosu değil ya. Ben anlamadım abi.
Onlar hala maçta.
Her vlogda aynı muhabbeti dinlemek zorunda mı insanlar?
Sosa çok kötü. Abi her şey çok güzel de sosayı almalılar ya.
Sosa çekin.
Hadi afiyet olsun hepimize.
Ay çok teşekkür
Afiyet olsun.
Çorba sıcak gençler, dikkat.
Selam tekrardan. Biz şimdi yemeğimizi yedik bir güzel. Oturuyoruz. İçeriye gitmiyoruz çünkü Eren Tunca hala da maç izliyor. Beto ile biz mutfaktayız. Mutfak masası sohbetleri. Şimdi birazdan da çay içip pasta yiyeceğiz.
Hmm.
Betül'e tek bir şey söyledim ama kusacak gibi oluyor. <laughs>
Hayır yemeği hep sen yeni yemek yiyince bunları söylüyorsun.
Ne bileyim kanka, çayın yanı boş kalmasın diye.
Tam tam yemek yiyoruz. Masayı kaldırıyoruz diyorsun ki şunu da yiyelim mi?
Değil mi? Kanka ben yemek yerken bir sonraki adımda ne yiyeceğimi hayal ediyorum.
Al bak yiyoruz işte kaç tane çikolata yedim.
<laughs> Ye sen ye. Kaç tane yedin? Al, iki.
İki.
Tamam. Biri senin, biri nasıl olsun?
Ama şu minikten. Şunlardan.
Ha, küçücük. Ben de bir tane yedim. Vallahi bir de mayışmadık değil yemekten <laughs> sonra.
Bir de onlar içeride uzanıp izliyor.
Evet ya, işte demiyorlar ki kızlar gelin orada beliniz ağrımıştır.
Aynen. <laughs> Siz oturun hani buraya. <laughs>
<laughs> Yok anam yok. Kaç yıl oldu siz evleneli?
Hayır canım gitsek çocuklar gel, yani gelmeyin demiyor.
<laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de.
Ama bildiğin Tunca Eren yan yana şey uzanmışlar.
Kız az önce gittim ya, çay mı kahve mi diyorum ya. Gözlerini ayırmıyor Tunca şeyden ekrana. Kanka maç bitsin. <laughs> Böyle yapıyor.
Evet o öyle.
Ben Tunca'yı ilk kez maç izlerken görüyorum da hakikaten kopmuş yani.
Hayattan kokuyor.
Hayır, Eren de ona uyuyor.
Evet.
<laughs> Eren bak. <laughs>
Biz gidince sen şey yaparsın. Gerekli konuşmayı yaparsın.
Eren'e diyorum ki Eren'e diyorum ki çöp atılacak ya, Betül'e de dedim gerçi, hani dedim Betül'den çekinir utanır şey yapmaz, yok maçmesini öyle atacağım <laughs> diyor.
Aynı, aynı cevap vermeleri de Tunca'ya benzemiş. <laughs> Aynı şeyleri söylüyor. Herhalde Tunca onu içeride fişe yapıyor.
Ne yaptı Tunca, elini yüzüne mi üfledi acaba <laughs> Eren'in?
Fişekliyor. Aynen.
Öyle işte, bayağı güzel eğlenceli geçiyor günlerimiz çok şükür. En eğlendiğim karantinalardan bir tanesi bu hafta gerçekleşiyor. Ya karınları doyuyor şu an onların.
Biliyor musun ki onlar karın altında beyaz yemek bulamazlar.
Ekmekle karı ayırt edemezler değil mi?
Ha.
Aa, iki tane birden oldu.
İki tane tabii. Şimdi birazdan üç olacak.
Karı koca geldiler herhalde.
Birazdan.
Öteki diyor ben, adam diyor ben yiyeyim. Kadına diyor ki sen yeme, ağzında biriktir, gidince kuşlara aa yaparsın. <laughs>
Ama evet, yavrularını öyle besliyorlar.
E biliyorum yani. <laughs> Bildiğim için.
Ya.
Biz ne olacağız?
Şu halimize bak.
Vallahi biz şimdi kahvaltımızı yaptık, kahvemizi içtik.
Ay ellerine sağlık Hande.
Afiyet olsun ama ben artık bu videoyu kapatacağım. Dedim ki Betüş'e gel senle kapatalım kankim dedim. <laughs> O yüzden buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Ya. Evet. Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.